Kat kat kabaran yumuşacık katmer poğaçalar nasıl hazırlanır? Yarım paket yaş maya, yarım su bardağı ılık suda çözdürülür. 4 su bardağı un, çözdürülmüş maya, 1 su bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 tatlı kaşığı tuz, 2 çay kaşığı şeker, 1 yumurta akı, yoğurma kabına alınarak ele yapışmayacak kıvama gelinceye kadar yoğrulur. Elinize yapışmaması için gerekirse un serpebilirsiniz. Hamur bekletilmeden 8 eş parçaya bölünür. Her parça beze haline getirilerek sırayla tabak büyüklüğünde açılır. Aralarına oda sıcaklığında yumuşamış olan tereyağı sürülür. Son bezede açılıp yerleştirilir fakat üzeri yağlanmaz. Daha sonra 8 kat hamur oklava ile yaklaşık 60 cm çapında olacak şekilde açılır. Açılan hamur 12 veya isteğe göre daha fazla eş parçaya bölünür. Peynirli ve maydanozlu iç harç yerleştirilir. Her parça rulo şeklinde sarılarak yağlı kağıt serilmiş tepsiye dizilir. Üzerlerine yumurta sarısı sürülerek mayalanması için yaklaşık yarım saat bekletilir. 180 derece fırında kızarıncaya kadar pişirilir. Yumuşacık poğaçalarımız servise hazır. Afiyet olsun. Diğer tariflerimiz için kanalımızı takip etmeyi unutmayın.